Herkese merhaba, ben Sevgi, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Arkadaşlar saat sekiz buçuğu hafif geçmek üzere ve ben hiç uykumu alamadım. Nasıl böyle oldu bilmiyorum. Şöyle bir balkona çıkayım. Sizinle iki sohbet edeyim. Öykü de yatakta. Keyif yapıyor. <laughs> Dün Ramazan'ın birinci günüydü. Ee, bir önceki gün işte sahur için falan düzensiz kalktım. Biliyorsunuz Emrah hani sadece oruç tutuyor ama ona da hani sahurluk falan bir şeyler hazırlamak lazım. E, dün aklımıza geldi, dedik ki hani saat on buçuk gibi yatalım. Öykü uyanacak nasıl olsa gece. Öykü'ye, Öykü'ye göre sahuru e, düşünelim. Gerçekten de mantıklı oldu. Saat iki gibi Öykü kalktı. E, Emrah gazını çıkartırken ben onu doyurduktan sonra ondan sonra ben de işte kahvaltılıkları vesaire hazırladım. Sonra ben yattım vesaire. Güzel oldu yalnız sabah kalkamadım ya. Niye böyle oldu bilmiyorum. Saat altı buçukta bir Öykü kalktı. O kadar zorlandım ki anlatamam. Saat sekiz buçuğa kadar falan yatmadı. Zordu. <laughs> Gerçekten zordu. O yüzden bitmiş durumdayım. Çocuklarda acaba böyle gece uykusu, tam gece uykusu ne zaman başlıyor? <laughs> Beni bir aydınlatın, bana bir umut verin. <laughs> Yani şöyle ne bileyim ya, akşam yatırsak da sabah alsak, biz de o arada bir uyusak ne kadar mükemmel olur. Anlatamam size. Neyse hadi gelin Öykü kuşa bakalım. Baktım abajurla falan konuşuyordu. Durun bakalım. Günaydın. Tatlı kız. Sohbetin bitti mi? Lambayla konuştun mu? Dur hemen içeriki odanın camlarını kapatayım, alayım seni, tamam mı? Şaşırıyor. Kamera görünce hep böyle. Şok. Şok içinde bu kız. Kızım. Evet arkadaşlar, balkon sezonu açılmıştır. Bu büyük masayı buraya getirdik. Bu daha rahat oluyor. Ya yeni çiçeklerimiz var. Ve böyle. Bakın çilekler de tomurcuk verdi. Şu limon gerçekten bir yılda büyüdü arkadaşlar. Bundan sonra limon yerken dikkatli olmak <laughs> lazım. Yeni tomurcukları da burada. Bakalım. İnşallah bu sene de bir tane verir. Gerçekten ne kadar zor yetişiyormuş ya. Gözümüz gibi sulaya sulaya baka baka, aman işte ağırlıktan düşmesin diye böyle koyduk vesaire. Limon bitkicilik önemli şey. Bakalım herhalde bir aya falan bu limon toplanır. Her sene zaten minik minik birkaç çilek yiyorduk. Bu sene de bakın. Bunlar tabii daha yeni açanlar. Yaz boyunca da açıyor biliyorsunuz. Şöyle şuralarda var. İnşallah bakalım Haziran'a falan denk gelirse Öykü'ye kısmet olur. <laughs> Balkonu da kapatalım. Birazcık burası ılışsın. Öykü'yü alalım. Biz de bu arada kahvaltımızı hazırlayalım. Halılar geldi. Dün Emrah'la beraber şunları koyduk. Sonra dedik ki işte yatalım. Ya bunları da değiştireceğim ama çok sonra. Çünkü önce hani koltuğa göre ayarlarım muhtemelen tekrar aldığımda.
Şimdilik böyle kalsın. Güzel duruyor mu? Bence hayır. Çünkü masa buraya mesela çok küçük kaldı. Halı çok büyük kaldı. Bu yüzden iyice çektik halıyı buraya. Yani gördüğünüz gibi halı masaya göre bayağı büyük ama şu an için yapacak bir şey yok. Belki halıyı kestiririz. Birkaç sene öyle idare ederiz. Buzdolabını falan da temizlememiz lazım. Buzdolabı da bayağı uzun zamandır temizlenmiyor. Bir onu da temizlememiz lazım. O kadar iş var ki size anlatamam. Canımın içi. Canımın içisin sen. Aşkım. Bir tanem. Ne yapıyorsun? Çok seviyorum seni. Ne yapıyorsun? Tarçına mı bakıyorsun? Tarçınla mı oynayacaksın? Evet. Büyüyünce oynayacaksınız siz. <laughs> Ya Öykü. Öyküyü doyurup çıkayım dedim ama emzirirken uyudu. Biraz daha bekleyeceğiz. <laughs> Uyanınca çıkarız artık, ne yapalım. Selam, şimdi eve geldik. Üstüm başımı değiştirdim. Elimi yüzümü yıkadım. Öyküyü de şöyle bıcır bıcır <laughs> soydum. Çünkü çok sıcak arkadaşlar. Birazcık bacakları dedim nefes alsın. Birazdan giydireceğim hemen. Öncesinde ama bir çay koyacağım. Öykünün fotoğraflarına bakacağım. Geçen gün söyledim ya size, Sosyopix'ten sipariş verdim. Hemen ertesi gün kargoladılar. Ben dışarıdayken sağ olsun karşı komşumuz aldı. Çok düşündüm. Bizim kettle su damlatıyordu biliyorsunuz. Çaycı mı alsam, kettle mı alsam? Sonra dedim ki ya ne kadar çay içiyorum ki gün içerisinde. Kettle alayım. Sonra da dedim ki kendi kendime aldıktan sonra keşke çaycı alsaydım. <laughs> Bilmiyorum. Çayı çok seviyorum. Şimdi Öykü kuşu birazcık giydirelim. Allah'ım! Bütün yol boyu uyudu. Bacaklara bak, bacaklara. Kenara da koymuyorum ki döner möner. Bir çayımı içeyim, sonra buna bakalım. Çok heyecanlıyım. Aslında çay may bekleyemeyeceğim, dur. Instagram'dan biliyorsunuz şu fotoğraflar, bakar mısınız? Öykü babasıyla. Şöyle. Şöyle. Şunu çok seviyorum ya. Gerçekten mükemmel. Emrah'la. Bu Öykü iki aylıkken. Bunu babam istedi. Dedi bana çıkarttır. Hemen onunkini şöyle ayıracağım. Bu üçüncü ayı. <laughs> Şöyle. Benimle de bayağı bir fotoğraf çeksin istedim. Çünkü hani kamera benim elimde olduğu için genelde Emrah'la babamla ben çekiyorum ama benim Öykü'yle fotoğraflarım olmuyordu. Şimdi kamerayı böyle koyuyorum. Şimdi Emrah'a ayıralım.
Bu bizimki. Burada daha küçük mesela. Ha, bunu şöyle şeyler hediye veriyorlar. Şunu da babama vereceğim. Şunu da babama vereceğim. Aa, bu Berfin'le Emir'le. Bundan aslında Berfin'in kucağındayken bir tane daha var. Böyle bir ay önce kadar ama böyle üçü beraber. Çok hoşuma gitti. Bilmiyorum, hemen onu da çıkardım. Şu da biraz daha büyük haliyle babamla. Emrah'ın ilk müzik yapışı da burada. Şöyle yine ikinci ayında ve yine Emrah'la. Çok hoşuma gidiyor. Bilmiyorum, benim çok hoşuma gidiyor. Hem paylaşmak için çok güzel oluyor bence. Hem de bilmiyorum ya, güzel şey gerçekten. Keşke benim <laughs> zamanımda da olsaydı. Bizde sadece flaşlı fotoğraflar vardı. Ne çıktığını bile görmüyorduk yani. Çekiyorlardı ama sonradan tab ettirince görüyorlardı. Şimdi <laughs> mükemmel be. Hiç susmayan biri. Neler anlatıyorsun? Şimdi Öykücüğü emzirdim ve tekrar mama vakti geldi. Saat şu anda iki buçuğa geliyor arkadaşlar. Bugünün vlogunu da, yani bir önceki <laughs> vlogu da editledim. Şimdi balkona da belki Öyküyü birazcık çıkartırım daha sonra ama öncelikle vlogu izleyeceğim. Sonra onu da yüklemeye koyacağım. Şu anda Öykü size nasıl bakıyor bir bakar mısınız? <laughs> Yerim ben seni ya. Sen kamera mı seviyorsun? Tarçın da bayılmış durumda yanımda. Koltukları yıkattım ya. Resmen artık örtülü kullanıyorum artık koltukları. Böyle kullanacağım. Şu, şu Ikea'nın e, şeyleri, battaniyeleri var ya, tam bizim koltuğa göre aslında. İki tane vardı. Ee, bir diğerine de şuna da koyacağım. Yani şu taraftakine de şimdilik böyle bir örtü koyduk ama bunu da bundan yapacağım. İki tane vardı bizde. Yastıkları düzenli yıkarım. Hani bunları haftada bir atarım, yıkarım. En azından koltuklar kirlenmesin ya. Bir daha koltuk alacağım zaman da böyle yıkanabilir, soyulabilir kumaştan alacağım. Gerçekten öyle çok daha rahat oluyor. Ama onda daha çok var. Neyse, durum böyle. Şimdi birazcık oturdum, birazcık salonu toparladım. Masayı falan toparladım. Öykü de akşam uyuduktan sonra mutfağı toparlarım. Çünkü birazcık mutfak aldı başını yine gitti. Ya bizim ev çabuk dağılıyor, çabuk toplanıyor. Küçük evlerin de böyle bir şeyi var. Toplaması da basit oluyor yani. Hani bir saat içerisinde bütün ev bitmiş oluyor. Durum böyle. Bakalım yine öğleden sonrayı ettik. Saat üç gibi bizim balkona güneş geliyor. Şu anda da görebilirsiniz. Şurada da cam sil kalmış. Onu da alırım içeri. iki buçuk beş arası güneşlenmek için ideal. Hem de öğle sıcağı da gitmiş oluyor. Spor zamanı. Başımızı tutma sporu yapıyoruz teyzeler. Yerin. <laughs> Ay, nasıl kamerayı görünce çocuk tutuluyor. Allah'ım. Öykü. Şöyle yapsam biraz daha kaldırır mısın kafanı? Öykü.
Aferin sana. Hadi kızım yapabilirsin. Aferin sana. Aman devrilmiyoruz. Aferin. Canım. Sana kamerayla her şeyi yaptırabilirmişiz gibi bir his var içimde. Ya ayaklara bak Allah'ım. Emekle kızım, aferin. Ayaklar gördüğünüz gibi böyle havada <laughs> kalıyor. Kolları da bazen havaya alıyor. Sadece göbeğin üstünde duruyor. Aslında Instagram'dan danıştım size ama kafam gerçekten o kadar karıştı ki aldığım yanıtlarla da kafam karıştı. Bir de buradan sormak istiyorum. Şimdi arkadaşlar ben bu bumbolardan aldım. Uzun süredir indirim kovalıyordum. İndirimi de bulunca çok sınırlı stok vardı. Hemen bir gece yarısı gerçekten. Hatta böyle birkaç saat önce yok ya alınmaz bu falan dedim. Ve sonra indirimli bulunca, çünkü bunların ikinci elleri de çok yüksek fiyatlı. Ee, hemen aldım. Bunun kutusunu da atmayacağım. Öykü kullandıktan sonra, çünkü anladığım kadarıyla birkaç ay oturabiliyorlar sadece. Ee, dolaba koyarım diye düşündüm. Şimdi bu bumbolar bildiğiniz üzere böyle yumuşak çocuk koltukları. Fakat burada şöyle üç on iki ay yazıyor arkadaşlar. Şimdi biz çocukları altı ay öncesinde oturtmuyorduk. Öyle biliyordum. Kafam iyice karıştı. Sonra size danıştım. Şimdi aranızdan bazıları diyor ki altı ay önce Sevgi kesinlikle oturtma. Bazıları diyor ki Sevgi üç aydan sonra destekli oturtabilirsin. Bazılarınız diyor ki üç ay çok erken, dördüncü ayda destekli oturtabilirsin. Kafam iyice gitti. Cuma günü doktor randevumuz var. Ben Bumbo'yu da yanımda götürerek doktora soracağım. E, fakat bir doktor atmışsınız bana. Aranızdan bir tatlış teyze bir doktor videosu yollamış. üç aydan sonra gerçekten çocuklarınızı destekli oturtun ki altıncı ayda mamaya, ek gıdaya, katı besine geçmenin diyor. İşte birinci kuralı diyor çocuğun dik bir şekilde ve desteksiz oturabilmesi diyor. E, bu yüzden de üçüncü ayda yavaş yavaş oturtmaya başla ki e, sonra desteksiz oturtabilirsin. Öf! Kafam çok karışık. Gerçekten kafam çok karışık. Cuma'yı bekleyeceğim ama yine de siz neler yaptınız? Hiç doktora hiç bununla ilgili bir şey sordunuz mu? Yani kulaktan dolma bilgiler değil, işte altı aydan önce oturtulmaz. Hani öyle değil ama siz özellikle doktora sordunuz mu ya da bu işte atıyorum dördüncü ayında vesaire oturttunuz mu? Bunu çok merak ediyorum. Ee, şimdilik Bumbo kutusunda e, tamamen net cevap almadan tabii ki kullanmayacağım. Bence bunun yapısal olarak da böyle yumuşak yumuşak olduğu için ve düz tuttuğu için bence altı aydan önce kullanılacak gibi geliyor. E, dolap uygulamasında ben ikinci ellerine de baktım. Ya ikinci elleri de böyle üç yüz elli lira falan arkadaşlar. E, ben de indirimde bulunca hemen hemen o fiyata sıfır almış oldum. Dediğim gibi kutusunu da atmayacağım. E, bunu tekrar dolaptan yollarım. Şimdi Tarçın'la iki saattir balkonun kapısını böyle kurcalıyor kurcalıyor kurcalıyor. Acaba dedim birisi topunu falan mı e, düşürdü? Bak şimdi. Meğer güneşlenmek içinmiş. Kızım sen güneşlenmeye mi çıktın?
Sen güneşe mi çıktın? Yerim ben seni. Şöyle akşam da bir güzel otururuz diye düşündüm. Bayılıyorum şu balkonun e, ağaçlarına ya. Gerçekten. Ağaç çok güzel şey. Bunları da böyle yine yıkadım, astım. Sen birazcık ışık gör bakayım. Ha, yeşillerin senin güzelce sararsın. Benimki de yine konuşuyor oyuncaklarıyla. Ay, bakar mısın nasıl sarılmış zürafasına istemeden ama çok tatlı duruyor. Diğer elinde de şöyle. El bu arada yumruk. Bunun yumruğu nasıl? Ne zaman açılacak? Ne zaman cisimleri böyle kavrayacak bilmiyorum ama baksana bunda tutmuş. Şimdi yine dolaptan ee, bunu aldım. Şöyle bir gün bunu böyle bıraktım. Şimdi açacağım sizinle beraber. Şu ayakkabılık için. İçerisinde altı tane e, kulp olması lazım. Bir açalım. Az önce de Trendyol'larım geldi. Sonra da bunlara bakarız. Ben hani dolapta şöyle bir güzellik oluyor. E siz ürün satıyorsunuz ya. Oradaki bakiyeniz orada birikiyor. Şöyle hani hiçbir kart mart cart curt vermeden oradaki bakiyeden de alacaklarınızı harcayabiliyorsunuz. Şöyle minik bir sepet söyledim. Ay öykücük ya, konuşmaya başladı. Öyle hafif yamulmuş, düzeltelim. Beklediğimden küçükmüş kulplar. Aslında bu iyi bir şey. Hepsini çıkartayım bir bakalım. Ay. Ay vallahi güzel ha. Şöyle rattan kulplar diye geçiyor. E, bunları boyayabiliyorsunuz da ben bu şekilde kullanacağım. Bir tane de e, bu şey söyledim işte, bozuk para, anahtarlık falan koymak için üstüne. Bence güzel oldu. Hoşuma gitti. Şu öykününküne benziyor. Şunları şunun içine koyalım. Şimdilik şöyle kalsın. Hadi Trendyol'larımıza bakalım. Tamamdır. Şöyle yığdım arkadaşlar. Bir sürü şey aldım. Emrah'a da aldım. Kendime de aldım. Evet, hadi bakalım bakmaya. Evet, ilk olarak şu elbiseden başlayacağım. Geçen ay aldığım grisini almıştım bunun. Ve çok beğendiğim yazlık elbise bu. Şöyle arkadaşlar, bu gerçekten tiril tiril. Özellikle böyle kahverengimsi olunca tonlarını çok beğendim. Bunu aldım. İki numara. Şöyle inanılmaz bol mor bir tişört aldım. Öyküyle bugünkü gibi yürüyüşlere çıkarken bunun altına işte sadece bir tight'la güzel olur diye düşündüm. Tight demişken benim tight'larımı biliyorsunuz.
Sürekli, sürekli size öneriyorum. Sürekli alın diyorum ve yeni renkleri gelmiş arkadaşlar. Bu ne kadar güzel bir pembedir ya. Siyahını, bordosunu bilmem ne almıştık ama bunlar gerçekten bu fiyata dünyanın en iyi streç taytları olabilir. O kadar iyi toparlıyor ki belli. Gördüğünüz gibi kalın lastikli. Müthiş toparlıyor ya. Bunların diğer renklerini de alacağım inşallah. Bu yüzden bunlara bir bakın. Bu arada tüm bu ürünleri biliyorsunuz aşağı koyacağım. Evet, bu neymiş? Hemen açalım. Ha, bu da tişört ve aşırı bol bir siyah tişört daha arkadaşlar. İki tane çorabım var. Yani iki paket. Bir tanesi böyle daha yazlık renkler. İşte şu tight'la uyumlu olan pembeler, camel'lar, bejler. Bu bir spor çorap. Şöyle bunlara gerçekten ihtiyacım vardı. Şöyle üst tarafları incecik. Bir de full siyah aldım. Yine aynı şekilde bunlar spor çorapları arkadaşlar. Hava aldıran, bak şöyle daha net görebilirsiniz. Yazın iyi oluyor. Yine bu sefer uzun kollu bol bir tişört aldım. Bunların pek bir olayı olmadığı için hani aşağıda koyacağım için uzun uzadıya göstermiyorum. Emrah'a bir kot pantolon aldım. Trendyol Men'den aldım bunu. Ee, yorumları bol bol okuyorum. Kalitesini güzel bulanları alıyorum arkadaşlar. Bu da gördüğünüz üzere şöyle hafif taşlaşmış gibi. Kalitesi gerçekten iyiymiş. Şöyle bir pantolon. Bu nedir? Ha, bu da şöyle siyah fakat beli gördüğünüz üzere şöyle düğmeli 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 bir pantolon. Son iki aşırı bol paça bir eşofman altı arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz üzere. Son olarak yine Trendyol Men'den Emrah'a pijama takımı aldım. Böyle şortlu bir takım bu ve <laughs> güzelliğe bakar mısınız? Şöyle köpecikli. Emrah gösterdim. Aa, tarçınlı diyor. <laughs> Şöyle de tarçınlı. Çiki çiki. Çiki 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 çiki. Evet. Aa, ses çıkıyor değil mi? Bak bu da var bak şimdi. Gördün mü? Denemek ister misin? Tutmak ister misin bunu? Güzel. Çiki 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 çiki. Merhaba yeniden. Öykü o kadar uyuyamadı ki. O kadar gaz sancısı çekti ki çocuk. Boncuk boncuk ağladı yani.
Gaz ilacı bitmiş. Ondan sonra nöbetçi eczaneye gitti Emrah ama yetişemedi. O da daha fazla dayanamadı. Uyumak istiyor, uykusu var. Tam dalacak, o kadar canı yanıyor ki. Ya bilmiyorum ne zaman bitecek bu gaz ya. Ne yaptım biliyor musunuz? Ayağımda salladım. Yani yeter ki uyuyabilsin, yeter ki dalsın diye resmen çocuğu ayağımda salladım. Kaçıncı ayda bitiyor bu gaz bilmiyorum. Doktor üç buçuk dörtte falan hani biter dedi. Bazı arkadaşlarım işte bazıları böyle bir seneye falan sürüyormuş. altı aya kadar işte bir seneye kadar sürüyormuş. Ee, internette bugün bir şey izledim. Orada onunki de dördüncü ayda bitmiş. Arkadaşlar var ya, bittim. Bittim yani, size anlatamam. Belimin ağrısını o anda ya çocuğa böyle masaj yapıyorum, tamam mı? Ayağına böyle masaj yapıyorum çocuğun. Böyle ayağını çekiyorsun ya, sürekli pırtlıyor ya. Böyle bir şey olamaz. Başımın ağrısını anlatamam size. Emrah da geldi ama Öykü o arada uyumuştu. Şimdi Tarçın havlamasın diye Emrah gelince kapıda arıyor beni. Başım çok ağrıyor. Şimdi e, bir iftar hazırlayacağım Emrah o da banyoda. Belimin ağrısına, başımın ağrısına ve göğüs ağrımı anlatamam size. Bir şey düzenleyemedik. Uf. Vallahi çok kötü durumdayım. Anlatamam. Hemen hızlıca ben buraları bir toparlayıp hemen hızlıca ben bir iftar hazırlayayım. Onun üzerine konuşuyoruz. Çok az vakit kaldı çünkü. Bir nefes. Balkondayız ve Emrah Bey iftar yapıyor. Allah kabul etsin. Tüm oruç tutanların. Yoruldum arkadaşlar. Emrah da şey, alkolsüz bira. <laughs> Şu malt içecekleri biliyorsunuz acayip süt arttırıyor bu arada. Alkolsüz tabii ki. Meyve suyu gibi. Öyle bir aman aman bir tadı yok. Bu şeylerinki daha kötü. <laughs> Neydi onun adı? Şey gibi. Pekmez gibi falan bu ebebekte satılanlar. Onlar pek bir bana işe yaramadı. Bilmiyorum. Ee, bir de bundan denedim. Bunu içtiğimden beri gerçekten bu arada süt arttı. Bununla mı alakalı? Sürekli e, Öykü emdiği için mi arttı orayı bilmiyorum ama bayağı işe yarıyor. Emziren annelere malt içecekler zaten tavsiye ediliyor biliyorsunuz. Hadi bakalım. <laughs> İyi akşamlar. Ben de önce mutfağı toplayayım. Bayağı kötü durumda. Sonra da bir banyoya gireyim. İlk önce şarjı bitiyor şeyin, e, kameranın. Onu bir şarja takayım. Yorgunluktan bayılmak üzereyim. Özellikle bu sahile falan gitmek beni çok yordu ya. Mutfağı var ya, görmeyin, o kadar kötü ki. Ya var ya, top patlamış gibi. Şuraya bakın.
Resmen savaş alanı. Sahile falan yürüdük. Ondan sonra kitap evini falan gezdik ya. Ben yorulmuşum ya. Eve gelince biraz uyurum dedim. Öykü hiç uyumadı bugün. Yani enteresan şekilde normal uyuduğu uykularından hiçbirini uyumadı. Yani toplasanız bir, bir saat yatmıştır yatmamıştır yani sabah. Böyle. Öykü bir kere yani sabah uykusunu hiç sevmiyor ya. Gündüz nasıl uyutacağız onu bilmiyorum ama şu anda uyku eğitimi falan kesinlikle vermem. <laughs> Biliyorsunuz beni Instagram'dan takip ettiyseniz öyle ağlatarak falan uyku eğitimi diyorlar. Bana böyle bir kaşıntı geliyor. İnşallah ileride böyle bir iki üç saat, iki saat, iki buçuk saat bir gündüz uykusu uyursa çocuk birazcık daha en azından gün içinde rahat ederiz ama öyle bir gaz sıkıştırıyor ki size anlatamam. Neyse ben hızlıca mutfağı topluyorum. Hadi öncesi sonrası yapayım yine. Saat yirmi iki elli altı ve öncesi. Mutfak böyle. Tamamen bitmedi arkadaşlar. Onu söylemem gerekiyor. Tezgahı sildim ama lavaboyu ve e, ocağı silmedim. Çünkü e, hala makineye girecekler var. İkinci parti yıkanacaklar. Ama sularımı doldurdum. E, bu tarafı da olabildiğince temizledim. Hala ufak tefek şeyler var. Evet. Ve Öykü'nün biberonlarını falan kaynar suya bastım. Birinci makinenin bitmesine yirmi yedi dakika var ve saatlerde yirmi üç kırk üçü gösteriyor. Öykü bir uyanır gibi oldu. Sonra tekrar daldı. Şimdi e, banyoya girsem mi girmesem mi düşünüyorum. Ben öncesinde bir süt sağacağım. E, eğer oldu ki banyodayım ve Öykü ağladı, en azından Emrah hemen verebilir. Babama gidecek kapkaçaklar vardı. Onları ayırdım. Hemen önce süt sağmaca, sonra banyo. Arkadaşlar kaç saniyede banyo yaptığımı bilmiyorum. Dakikayı boş verin. Kamerayı yanıma aldım. E, Emrah da içeride uyuyor. Öykü ağlarsa duymaz diye çok hızlı hareket etmem gerekti. Hemen hızlıca dandik topuzumu yapacağım. Şimdi de bir yüzümü nemlendireceğim. Şunu kullanıyorum. Hızlı hareket etmekten ciğerim soldu. Şimdi çıkayım ben de. Ee, bulaşık makinesi de bitmiştir. Onu bir açayım, havalandırayım. Ondan sonra Emrah'a, aslında saat şu anda on iki yirmi altı. Emrah'a bir sahur hazırlayayım. Hemen onu paketlerim. Böyle kalktığımızda kolaylık olur. Öykü'ye göre biliyorsunuz Emrah da sahur yapıyor. Ben işte yumurtalarını falan haşlarım. Tabaklara koyarım. Sadece yemesi kalır. Bir de ekmek ısıtmak kalır, o kadar. Şu diş macunundan bir önceki vlogda bahsetmiştim. Şimdi hani size demiştim ya, hassas dişler bir ondan bir de diğerinden kullansın. Şimdi normal diş macunumu bugün kullanacağım.
Saçlar toplandı, cilt nemli, kulaklarda oydu buydu temizlendi, dişler fırçalandı. Hazırız. Böylece arkadaşlar bu videonun da sonuna gelmek istiyorum. Yanımda olduğunuz için çok çok teşekkür ederim. Ama bana desteğinizi göstermek istiyorsanız bunu kanalıma abone olarak ve bu videoya bir beğen bırakarak yapabilirsiniz. Biliyorsunuz vloglarda beğen patlaması istiyorum. Çünkü izlenmeler çok düşük. Bunu artırabilirsiniz. Sadece siz yapabilirsiniz bunu. Bu da beğenerek oluyor. Eğer beğendiyseniz, beğen tuşuna bastıysanız, bak içten beğenmek yok. <laughs> Beğen tuşuna bastıysanız ve kanala aboneyseniz buraya kadar izleyenler gece koşturması yazarak bu desteklerini belli edebilirler. Böyle olunca yorumlarda bunları görünce kalbim ayrı bir atıyor. <laughs> Bunu biliyorsunuz. Çok teşekkür ederim yanımda olduğunuz için. Başka vloglarda, başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Bir sürü öpücük. Hoşçakalın.